Detaya takılmayalım.
Kafayı çok acıdı, başım çok ağrıyor. Görüyor musun? Balina uçuyor.
<laughs> Adam delirdi. <laughs> Adam delirdi lan. Balina balina uçuyor diyor. Balinalar uçar mı ya? Ha, uçsa da şey de uçar yani. Denizde zıplaya zıplaya gider. <laughs> Adam delirdi lan. Adam delirdi. Devreler yandı. Nasıl vurduysa artık bizim eleman? Beyin gitti. Beyin nöronları gitti, yandı yani.
Balina uçmaz mı? Balina nasıl uçmaz ya? Ben geçen balina uçtuğunu gördüm ama. Sen görmedin mi? He, bu görmüş ama. Bu görmüş. Bak size çok güzel bir şarkı yazdım. Hemen onu okuyacağım bak. Kelebekler, kelebekler, karıncalar yerde, kelebekler havada.
<laughs> Bu adama hep bu rolü verin lan. Her projede böyle bir deli rolü verin buna. Çok iyi oynuyor deli rolünü. Hayır.